Ne maçtı ama! Dünya Kupası'na gidiş için ilk sahne Tiflis'te kuruldu. Millilerimiz Gürcistan karşısında hem kalpleri zorladı hem de zaferle sahadan çıktı. doksan dakika değil adeta dokuz yüz dakika gibi geçti. Başından sonuna kadar adrenalin, başından sonuna kadar yürek. Ama ne yürek vardı. Daha üçüncü dakikada fişi çektik. Arda Güler'in korneri, Mert Müldür'ün kafası hop top ağlarda. Gol daha tribünlere yerleşmeden geldi. Montella ikinci yarıya hamleyle başladı. Orkun'u sahaya sürdü. elli üçüncü dakikada yine Kerem, bu sefer Yunus'un nefis asistinde farkı üçe çıkardı. Ama e, Arda Güler'in de Yunus'la olan paslaşmasını bu golde öne çıkarmak gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu'nun golü hem futbola hem insani açıdan ders verdi. Taktik açıdan muazzam. Yunus'un harika asistle Kerem'e golü attırması da milli takım tartışmalarına son noktayı koyması açısından eşsizdi. Futbolcular milli takım dışında rekabet edebilirler. Ama konu milli takım olunca işler değişir. Kerem'le Yunus'un gol sonrası sevinme sahneleri bize özgü sıcaklık, kucaklaşmaydı. Kişisel alanlarımızda hassasız ama kamusal alanda konu Türkiye olunca tek yürek olabiliyoruz. Kerem'i hala eleştirebiliriz ama milli takım başka. Üçüncü golle tribünler buz kesti. Biz coştuk ama arkadaş bu kadar kolay olur mu? Olmaz tabii. Futbol bu, bitmedi dedi. Gürcistan bas, bastırdı, Davitashvili vurdu, üç bir oldu. Sonra sahneye Barış Alper çıktı ama yanlış şekilde oyuna girdi. dört dakika sonra kırmızı kart gördü. VAR'dan dönen pozisyon, hakem baktı, haklı şekilde Türkiye on kişi kaldı. Barış Alper Yılmaz'ın gördüğü kırmızı kart belki de onun yaşadığı son dönemdeki çalkantılı olayların bir sonucuydu. Kim bilir, bir an önce gördüğü kabustan uyanması gerekiyor. Hem Galatasaray hem de milli takımımız için önemli bir oyuncu Barış Alper. Artık top bizde değil, kalbimiz ağzımızdaydı. Gürcistan yükleniyor, bizimkiler kale önünde kale kuruyor. Dakikalar doksan artı sekizi gösterdi. Kvaratskhelia sahne aldı, üç iki. Yapma be dedik, eller kafada ama Allah'tan son düdük geldi. Sahadan üç iki galip ayrıldık. Milli takım on kişi kaldıktan sonra arkaya yaslanması, alınan her topun ileri vurulmasına yol açtı. Bu bölümde geçmiş yıllardan dejavu gördük. Oysa on kişi kalsak da topa sahip olabilecek, önde basabilecek yetenekte futbolcularımız vardı. Ama bunu hiç denemedi Montella'nın öğrencileri. Coşkulu, eğlenceli futbolu seven Montella'yı belki bu yönüyle biraz eleştirebiliriz. Bu kafa Ömer Üründül kafası. Bu savunmacı kafayla maçları üç sıfır önde olsak bile kaybedebiliriz. Çünkü geriye yaslanan bir takım günümüz futbolunda gol yemeye çok müsait e, baskılar oluşturabiliyor. Oyun olarak İspanya maçı için yeterince güven vermediler milli takım oyuncularımız ama her maçın duygusu ayrı.